Vittoria ha creato un'impressione enorme in ogni palazzo dell'Europa. Vi presento l'accordo fiscale che abbiamo firmato completamente come un'indicazione dei buoni rapporti tra l'impero ottomano e la Venezia.
Muhteşem zaferiniz Avrupa'daki tüm saraylarda büyük ses getirdi. Venedik'le Osmanlı İmparatorluğu'nun arasındaki büyük dostluğun nişanesi olarak vergi anlaşmanızı eksiksiz imzalayıp size takdim ediyorum sultanım.
Has bülbül şakımaya başladı yine. Ferhat Paşa dinle. Özlemişindir Şam çöllerinde.
Chiediamo la vostra autorizzazione per carico e scarico merci con le navi mercantili Serenissima nei porti di
Yavaş paşa, duyuluyor ettiğin laflar.
Duyulmaz, merak etme.
Tripoli, Damasco e Alessandria.
Hünkârım, Elçi Mocenigo Akdeniz'de Venedik tüccar gemilerinin Trablusşam ve İskenderiye limanlarına da yük indirip yüklenmesi hususunda izninizi arz ediyor.
Dur Pargalı. Önce bu Layoş kafiri benden haber bekler. Başı boş kalmasın, rahat etmesin tahtında. Yaz Celalzade. Layoş. Nam kafir. Fermanım eline ulaştığında bilesin ki, nice padişahlar saadet kapımın toprağına yüz sürmüş, cihan sığınağı dergahımıza kulluk göstermişlerdir. Sen vücuduna ok saplı avım idin. Lakin savaş meydanına gelmedin. Yüce soylu atalarımın kaçanı kovalamak, zayıf düşeni öldürmek adetleri olmadığından kılıcımız altında can kurtarmana aman verildi. Niçin cihan sığınağı dergahımıza, göklerden farkı olmayan divanıma adam gönderip kulluk arz etmedin? Bu eksik aklın yüzünden otağımızın bu dinde kurulması kararlaştırıldı.
Elçiye bak. Nasıl korktu. Can verecek şimdi.
Hünkârım öyle bir oyun kurdu ki, elçi bunu hemen uçuracak gerekli makamlara. Gör bak nasıl karışacak Avrupa sarayları.
Karınca gibi küçücük olup yer deliğine girsen, yırtıcı kuş gibi olup yüksekte uçsan dahi seni bırakmayıp Allah'ın yardımıyla dünya toprağını senin pis varlığından temizlerim.
Esistenze.
Sözü dinlenen güçlü fermanıma cevap yollayıp vakti geldiğinde hazır olasın. Vesselam.
Hünkârım, bu mektup Layoş'a ulaştığında keşke onun sıfatının aldığı hali görseydim.
Erkekse kalleşlik yapmadan bir cevap yollar. Gelelim Venedik arzu haline. Pargalı de ki, o limanlara girip çıkabilirler lakin Kıbrıs haracını on bin duka altına çıkardım. Böyle bilin.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hayırlı sabahlar.
Hünkârım, Safevi Devleti hükümdarı Rodos zaferinizi kutluyor. Mektubu var.
Şah Gümrah'ın aklı başına yeni mi gelmiş?
O Allah'tır yardımcı olan Hakk'a, hükümranlığa, adalete, hilafete, haşmete, kuvvete, zafere, büyüklüğe, yüceleştirmeye kadir olan Hakanların içinde Allah Sultan Süleyman'ın hükmünü uzatsın. Askerlerini ve yaranlarını zaferli kılsın. Din düşmanlarının kökünü kazısın, kurutsun. Küfrün ve kafirin yüceliklerini yıksın. Cennetlerin en güzelini ve sonsuzluğun hediyesini Hazreti Hakan Sultan Süleyman'a ki o mücahitlere örnektir. Ve Cem, İskender, Hazreti Süleyman ve Darius gibi bütün sultanların Kayseri'dir.
Bak nasıl da methiyeler düzmüş padişahımıza.
Koskoca Cihan Padişah'ına başka nasıl hitap edecek ki?
Bu mektubun cevabını geciktirmeyelim. Yaz Cevri Çelebi.
Hünkârım, Şah İsmail için mi kaleme alıyoruz?
Ne şahı Cevri Çelebi? Emirler ne zaman şah oldu? Çaldıran Ovası'nda mı? Yaz. Hükümet ve emirlik sahibi Şeyh Haydaroğlu İsmail Es-Safevi. Allah sana doğru yolu göstersin. Öyle görülüyor ki Yüce İslam dininin büyük zaferi ve Peygamberimizin şeriatının aşikar yolu sana eski geleneklerin gerektirdiği şekilde ulaştırılmış ve gerekli cevap ve selam bu mektupla tarafınıza yazılmıştır.
Hünkârım, Signor Gritti danışmanlık teklifinizi kabul etti. Şükranlarını sunuyor.
Onunla yakın çalışmanda fayda görüyorum İbrahim Paşa. Bilmesi icap eden ne varsa öğret. Bilmemiz icap eden ne varsa öğren.
Siz merak buyurmayın.
François'ın annesinin mektubuna cevap yazdıracağım. Fransız elçiyi çağırın gelsin.
Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç giydiren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, Akdeniz'in, Karadeniz'in ve Rumeli'nin ve Anadolu'nun ve Karaman'ın ve Sivas'ın ve Dulkadir vilayetinin ve Diyarbakır'ın ve Kürdistan'ın ve Azerbaycan'ın ve Şam'ın ve Halep'in ve Mısır'ın ve Medine'nin ve Kudüs'ün ve bütün Arap diyarının ve Yemen'in ve atalarım, ecdadımın kahredici kuvvetleriyle fethettikleri ve büyüklüğün sığınağı olan zatımın ateş saçan ve zafer nakşeden kılıcıyla fetheylediği nice memleketlerin sultanı. Sultan Beyazıt Han oğlu, Sultan Selim Han oğlu, Sultan Süleyman Hanım. Sen ki Fransa vilayetinin kralı François'sın. Hükümdarların sığındığı kapımıza elçiniz Frangipan ile bir mektup ve sözlü olarak bir takım haber göndermişsiniz. Ülkenizin istila altında olup şu anda hapiste olduğunuzu bildirip kurtuluşunuz için bizden yardım talep etmişsiniz. Bundan başka ne söylediyseniz her şey alemin karargahı olan tahtımın ayaklarına arz olunmuştur. Her şeyden ayrıntılı olarak haberdar oldum. Şimdi, hükümdarların yenilmesi ve hapsolunması hayret edilecek bir şey değildir. Gönlünüzü hoş tutup üzülmeyesiniz. Böyle durumlarda bizim büyük babalarımız ve atalarımız, Allah kabirlerini nurlandırsın, düşmanı def etmek ve yeni ülkeler fethetmek için seferden geri durmamışlardır. Biz de onların izinden gidip memleketler, sarp ve korunmuş kaleler fetheylemekteyiz. Gece gündüz her daim atımız eğerlenmiş, kılıcımız belimize kuşanılmıştır. Allah hayırlara nasip edip iradesi neyse yerine gelsin. Bundan başka durumlar ve havadislerin gönderdiğiniz adamınıza sorulmuş olduğu malumunuz olsun. Böyle biliniz.
Daha önce hiç böyle büyük bir miğfer taç görmemiştim.
Bir cihan padişahına böyle bir miğfer taç yakışır şehzadem. Dört kat olmasının sebebi her katın doğuyu, batıyı, güneyi ve kuzeyi temsil ediyor olması. Yani Asya Hakanlığı'nı, Roma Sezarlığı'nı, Trabzon ve Mısır Sultanlığı'nı temsil ediyor. Bir cihan padişahlığını ifade ediyor yani.
Üzerindeki işçiliğin inceliğine bakın şehzadem. Hem papalık tacına hem de Habsburg İmparatorluğu'nun tacına ve savaş miğferine atıfta bulunuyor şeklen. Ve ihtişamıyla da adeta ezip geçiyor. Öyle değil mi?
Lamberg Kontu Joseph ve Nogarala Kontu Leonard.
Germenlerin o çok güvendiği Güns Kalesi'nin düştüğünden haberiniz var, öyle değil mi? Her yerde yenilen bir orduyla karşı karşıyayız. Şarken bu sefer nasıl bir teklifle geldi merak ediyorum doğrusu.
İmparatorumuz Şarlken yeniden Macar topraklarının kendisine bırakılmasını istiyor. Karşılığında size her yıl düzenli olarak yüz bin duka altın ödeyecek.
Celalzade.
Buyurun hünkârım.
İspanya Kralı Şarlken'e cevaben bir mektup yazalım. Krallarına götürüp okutsunlar. Yaz Celalzade. Bu kadar zaman erlik davasını der, merdü meydanun dirsin. Şimdiye değin kaç keredir üzerine geliyorum. Ve mülküne dilediğim gibi tasarruf ediyorum. Ne senden, ne garındaşundan namu nişan yok.
Seit geraumer Zeit spielst du den Herren.
Size saltanat ve erlik davası haramdır.
Du sagst, du siehst der Herr dieser Länder.
Askerinden,
Bis zu der Zeit habe ich dich mehrere Male erwähnt und mache mir Gebrauch mit deinem Land, was mir zurecht ist, ist keine Spur der Reaktion.
belki avredinden dahi utanmaz mısın? Belki avrette gayret var, sende yoktur. Er isen meydana gelesin. Hak Teâlâ Hazretinin takdiri ne ise yerine gelse gerek. Seninle saltanatı Beç sehrasında öleşelim.
Reaya fukarası dahi asude olsun. Yoksa meydanı aslandan kalı buldukça tilki gibi fırsatla şikar almayı erlik sayma. Bu kerre dahi meydana gelmez isen avretler gibi iyi ve çikrik alıp dahi padişahlık tacını vurunmayasın ve erlik adını diline getirmeyesin.
Das ist ein Zeichen, das keine Behauptung der Herrschaft der Helden kontrolliert. Stützt du dich von deinen Soldaten sollst du deine Frau nicht.
Avusturya Kralı bundan böyle yüce padişahımızın Macar diyarındaki fetihlerini kabul edecektir. Müttefikleriyle birlikte kurudan ve yaştan Osmanlı'ya saldırmayacaktır. Avusturya işgal ettiği Macar topraklar için senede otuz bin altın haraç verecektir. İki tarafın tüccarı arasında ticaret serbest yapılacaktır. Macaristan ve Bosna hududundaki haydutlar Avusturya orduları tarafından dağıtılacaktır. İlaveten Kral Ferdinand, yedi iklimin padişahı Sultan Süleyman Han Hazretlerinin lütfu üzerine Roma ve ona tabi olan yerlerin kralı olarak, biraderi Şarken ise Vilayeti İspanya kralı olarak kabul edilmiştir. İşbu ahitname-i Hümayun, padişahımız tarafından mezkur krallara beş yıla kadar ihsan edilmiştir.
Hayırlara vesile olur inşallah. Tahmasp'ın havadisi var mı?
Ulema Paşa ve Karaahmet Paşa peşindiler hükümdarım. Lakin şimdiye dek müsbet bir havadis alamadık.
Askerin vaziyeti nedir Ferhat Ağa?
Emirlerinizi beklerler hünkârım.
Onu sormuyorum. Sızlanan, şikayet eden, haddini bilmeyen, taşkınlık eden var mı?
Malumunuz, sefer uzadıkça askeri zapt etmek zorlaşıyor. Lakin haddini aşanları ikaz ediyoruz.
İkaz etmek yetmez. En ufak kusur kabahat işleyenin kellesi anında gidecek.
Ben bu topraklara boşuna gelmedim. Tahmasp denen o gafilin canını almaya geldim. Mutlak bir zafer elde etmeden gitmeyeceğim. Başka yolu yok. En ufak deliğe dahi girse onu bulup çıkaracağım. Ben Sultan Süleyman Han. Baba! Baba! Hekimleri çağırın çabuk! Baba! Baba!
Hünkârım, Kazvin'den ulaklar geldiler. Hüsrev Paşa'nın haberleri hiç hayra alamet değil. Şah Tahmasp anlaşmadan caymış. Sizin de bizzat okuduğunuz üzere ilave taleplerde bulunmuş. Yetmezmiş gibi Şehzade Bayezid ve şehzadelerini zindana kapatmış.
Tahmasp denen melun bu cüreti nereden buluyor? Bu gafil bu zındık kendini ne zannediyor?
Haddini fazlasıyla aştığı ortada hünkârım.
Derhal divana topla. Derhal!
Emredersiniz.
Tahmasp'ın kabahatleri boyunu aştı. Çığırından çıktığı aşikar. Ali Paşa.
Emredin hünkârım.
Hüsrev Paşa'ya derhal cevap yaz. Tahmasp'ın isteklerinin bir tanesini dahi kabul etmediğimi söyle. Tahmasp şehzadelerimi derhal bana teslim etsin.
Emri ferman yüce padişahımızındır. Ancak hünkârım, ya şah şehzadelerimizi vermemekte inat ederse?
O vakit bütün gücümle üzerine yürür, sarayını başına yıkarım. Bu yapacağım son şey dahi olsa tereddüt etmem.
Af buyurun hünkârım. Lakin mevcut şartlarda bir Acem seferi devlet-i aliyenin menfaatleri için münasip olmayacaktır.
Sen ne dersin Sokollu? Tahmasp'ın bu pervasız taleplerini kabul mü edeyim, bunu mu istersin?
Haşa huzurda hünkârım. Zinhar kabul edilemez. Ben sadece ince eleyip sık dokumak gerektiğinden bahsediyordum. Muhtemel bir seferin külfeti ağır olacaktır. Müzakereleri devam ettirmekte...
Pazarlık bitti. Tahmasp ya oğlumu torunlarımı bana teslim eder ya da dünyayı başına yıkarım. Çekilebilirsiniz.
İyisi burada. Elmalar bende. Sulu elma bende. Buyurun, buyurun. Buyurun beyim, buyurun. Buyurun, limon da var, buyurun. Buyur bey baba, buyur. Buyur bey baba, buyur, buyur, buyur. Bey baba elmaya bak. Sulu sulu. Vereyim mi bey baba?
Tadı yerindedir inşallah.
Şehri İstanbul'da bundan âlâ elma bulamazsın bey baba. Vereyim mi bey baba?
Tatil hakkı o halde.
Baş üstüne. Merak etme bey baba. Bizde hile hurda olmaz. Kadının huzuruna çıkmak istemem. Ecelime susamadım ben. <laughs>
İşlerin nasıl yerindedir inşallah.
Orasını ne sen sor ne ben söyleyeyim. Yeniçeri'de para kalmadı. Üç aylık kulüfeyle zar zor geçiniyorlar. Veresiye çalışır olduk. Ahalinin borcu arttı. Başımızda padişah yok ki sefere çıksın.
Yetmezmiş gibi meyhaneleri de yasakladı. Bizim akşamdan akşama içtiğimiz bir kadehe karışacağına gitsin o Ayyaşoğlu'nu toplasın.
Sultan Süleyman bizimle alay ediyor, alay. Nur yüzlü şehzademiz Mustafa'nın, yiğitler yiğidi şehzademiz Beyazıt'ın canını aldı. Devleti Aliye'yi bir sarhoşun eline bıraktı. Vah vah vah.
Sen ne cüretle padişah hazretlerini tenkit edersin efendi?
Şeyh Nurettin Hazretleri bizzat cihat vazifesini yapmayan padişahın tenkit edilmesinin münasip olduğunu söylüyor.
O lafları etmek kimsenin haddi değil.
Hakikat bu. Herkesin konuştuğu laf bu. Sultan Süleyman'ın ahı gitti, vahı kaldı. Sefere çıkmak şöyle dursun. Namazını bile kılamıyormuş. Eden bulur elbet. Rabbim süründürüyor işte böyle. Af buyurun. Hacetini bile yapamaz olmuş.
Dersin zındık. Elini gafil. Sen kimin gözlerine baktığını bilir misin? Ben yedi iklimin sultanı Süleyman Hanım. Şimdi gözlerimin içine bakarak bir kere daha söyle. Söyle!
Hünkârım.
Ben kaç yılımı seferde geçirdim, kaç zafer kazandım sen bilir misin? Bilir misin sen?
Hünkârım. Hünkârım. Acilen saraya dönmemiz lazım.
Aslanlarım!
Yüce Allah'ın adıyla kılıcını kaldıran, Peygamber Efendimizin nefesini indiren yiğitlerim. Son bir defa besmele çekip kafirin üzerine yürüyün. Gün bizim günümüzdür Allah'ın izniyle. Yüce Rabbimiz, dualar ve rüzgar arkamızdadır. Zafer ve cennet bize yazılmıştır. Ben inanıyorum. Gün doğmadan Zigetvar düşecek. Benim yüzümü kara çıkarmayın aslanlarım.